Avşa Adası'ndan merhaba. Çok güzel bir hava var ve oksijen mis gibi. İstanbul beni bayağı bir tıkıyordu, nefessiz bırakıyordu. Gördüğünüz gibi adanın kenarında tatil yapıyorum. Sizlerle yine buluşacağım. Ara ara Avşa'dan kareler paylaşacağım. Çok güzel bir yer. Yalnızca dağları çok taşlık. Ağaç, orman falan görünmüyor. Sanırım adanın ikliminden olsa gerek. Sadece çam ağaçları yetiştiriyorlar burada. Sazlar çok var. Araziler çok güzel. Bu tarafta fazla yerleşim yeri yok. Şöyle gördüğünüz gibi dağlar. Böyle kayalık, taşlık yerler. Çam ağaçlarının altında bahçeler var. Güzel. Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.